Niye geliyor? Bir fotoğraf çekmeyi yasak mı ya?
Açıklama yapacağım bir fotoğraf. Gösterin kararı, fotoğraf çekilemeyeceğimize dair dağılalım.
Başsavcılığı Bakın başsavcılık tarafından verilen karar.
Olmayan kararları uydurmayın ya. Biliyoruz bunların hep böyle olduğunu. Neymiş Tamam, nerede karar?
Otopark kullanılamaz.
Ya?
Otopark kullanılamaz.
Nerede karar?
Otopark kullanılamaz.
Nerede karar?
Arayın başsavcılığı, görüşün.
Karar nerede?
Ya gidiyoruz, ne yapıyorsun sen? Çık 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 çık. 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 Fotoğrafı da al. Çık. Çek elini de yürü ya.
Tamam ya, tamam. Onu götürüyorum. Önüne bak. Önüne bak. Gel buraya. Utanmıyorsun, bayanı bir atılıyorsunuz.
Bu memleketin işçileri sizin öyle ittirmenizle kaktırmanızla mücadelesinden vazgeçmez.
Benim şu anda benim çocuğum iki tane askerdedir. Beni iteliyorsun, kalkıyorsun. Ayıp değil mi yani? Yazık değil mi ya? Ben onlar rızkı için buraya gelmişim ya.
Biz sana saygısızlık mı yaptık? Terbiyesizlik mi yaptık?
Ben onların rızkı için buraya gelmişim ya.
Laf mı söyledik? Yumruk mu attık?
İki senedir, iki senedir biz paramızı alamadık.
Bir şey mi yaptık? Bir tane resim çekilip çıkacağız.
İki sene.
Siz bu hareketi kasıtlı yaptınız. Bilerek yapıyorsunuz.
Maskeni çeker misin?
Keyfi yapıyorsunuz.
Maskeni çeker misin?
Keyfi yapıyorsunuz.